Koronavirüs hastalığı Çin'de ortaya çıkmış bir hastalık. Şu anda tüm dünyanın konuştuğu bir hastalık. Acaba hedef Çin ekonomisi mi? Dünya ekonomisine tam hakim olduğu söylenen Çin ekonomisi bir fısıltı gazetesiyle götürülmek mi isteniyor? Virüs bir biyolojik savaşın ürünü. Kimsenin bilmediği bu komplo teorisinin temel nedeni virüsün Çin yılbaşısı Bahar Bayramı'ndan hemen önce ortaya çıkmasıdır. Bu bayramda yaklaşık üç yüz elli milyon Çinli tatile çıkıyor. Koronavirüsü Çin ekonomisini nasıl vurmaya başladı? Ulaştırma Yeni Yıl Bakanı Liu, yeni yılın ilk günü cumartesi günü yapılan genel seyahatin bir yıl öncesine göre yüzde yirmi sekiz nokta sekiz düştüğünü söyledi. Profesör Doktor Sedat Aybar, Çin'e koronavirüs komplosu A B D'nin işine gelmez dedi. Bu virüsün Türkiye'yi de etkileyeceği ayrıca söyleniyor. Koronavirüs Çin'i bitirdi. Dev şirketler yatırımlarını çekti. Zarar bir buçuk trilyon doları aştı.